Üst okul numarasını bul. Diyelim kırk beş on, kırk beş on bir yok hiç. kırk beş on en üstteki numara. O zaman bunu bul diyor. Onu seçiyoruz. Fakültesi İ B F ve bölümü işletme olan, olandan en üst numarayı buluyoruz. Bunun sonucu şudur. kırk beş on en üstü bulur. Sonra biz buna kendi programımızda bir artırıp sisteme tekrar yazarız. Aynı bunun gibi bir kodla. Okul nosu bulma programı fonksiyonu budur, sadece sorgulama gibi düşünebiliriz. Şimdi bu çerçevede buraya bakarsak numara ver bunu yapıyor. Numara buluyor ve bunun numarasını veriyor. Aynı şurada çizdiğimiz gibi aynı şekilde devam durumunu ekleyebiliriz buraya. İşte stajı ekleyebiliriz. Bunlarda çok fazla farklılıklar vesaire olmayacaktır. Nesne yönelimli geliş, geliştirme ise bahsettiğim U M L gibi bunlardan farkı da şu: yapılandırılmışlar, bunlar kullanışlı, tamam basit, hani bakış açımızı değiştirir, bazı şeyleri analiz edebiliyoruz bu şekilde ama programlamada o kadar da veri modellerini iyi işleyemez. Nesne yönelimli geliştirim, geliştirmeler nesneye dayalıdır. Bunlar yeter, bu, bunlarla nesne, nesnel tanımlı programlar, sistemler geliştirmek çok fazla efektif değildir. Dolayısıyla yani nesne yönelimli, bir de biraz önce bahsettiğim sınıf ilişkisine, devralmaya vesaireye dayanır. Belirli sınıfa sahip nesneler ya da genel kategorilere sahip nesneler o sınıfın özelliklerine sahip olabilir. Nesneler tekrar tekrar kullanılabilir. Bundan da bahsetmiştim. Tekrar tekrar mesela öğrencileri, dersleri bir nesne olarak tanımlarsak tekrar tekrar çağırabiliriz. Baştan sona tekrar kod yazarak ve kod karmaşası veya sistemde tasarım karmaşası içerisine bölünmek zorunda kalmayız. Bu nedenle bunlar o kadar efektif değildir. Fakat ilk giriş olarak bir kavramsal sistem tanım tasarladık. Bu bizim kavramsal sistemimiz. Burada gördüğümüz şu çok basit şekilde. Şu yazdığımdaki bazı detayları da buna eklersek bütün yazdığımın hepsini sistem olarak tasarlamış oluyorum. Sonra da yapı şemasını çiziyoruz bu şekilde. Sonraki aşamaysa her bir modül için, işlem için bir algoritma akış şeması çizmek, algoritma oluşturmak veya akış şeması ki biz algoritma akış şeması nedir, nasıldır bunları da konuştuk, nasıl çizilir diye dersimizin önceki videolarında diyeyim konuştuk. Şimdi bundan sonraki aşamada şöyle bunları kapatabilirim artık. Bundan sonraki aşamadaysa e, sınıf nesne kavramına geri dönüyoruz. Bu da e, Bu da e, nesnel metodolojileri daha e, söylediğim gibi daha efektif çözümleri bize sağlar. Daha gerçek dünyada e, kullanabiliriz. Çünkü gerçek dünyada ayrı ayrı tanımlanabilen her şey nesnedir. E, bir nesnede bir kimlik bulunması lazım. Yani bir unique, tek bir, her bir nesnenin bir kimliği olması lazım. Aslında şurada tanımlamalar yaparken bunu da kaydedip Classroom'a koyacağım. Çünkü bu, daha sonra da bunları e, biz kodlayabiliriz. Şuraya kaydedeyim. Şöyle kapatayım. Bu tanımlamalarda bulunurken aslında biz bu e, nesnenin özelliklerini detaylandırdık. E, öz, yani e, özelliklerini ve attribute fields, bunları belirledik. Ne kullanacağımızı, sınırlarımızı belirlerken. Bu onların durumu. Bir de davranışları var. Bu nesneler nasıl davranır? Yani öğrenci nesnesi not takibi yapar, ekran görüntüler. Gidip de kantinde çay içmez benim sistemime göre. Çünkü benim sistemimde kantinde gidip çay içmesi tanımlanmamıştır. Dolayısıyla davranış metotlardan oluşur. Metotlar ve işlemler. Nesnenin durum bilgilerine erişebilen ve değiştirebilen işlemlerdir. Metot, metod adı, aldığı parametre türleri, döndürdüğü tür vesaire, bunları tanımlarız burada. Bir de bu e, sınıflar, öğrenci sınıfı gibi örneğin, e, hoca sınıfı gibi sınıf özelliklerini tanımlayan değişkenler, adlar ve türleri. Bunların da metotları vardır. Yani öğrenciler e, şunu yapabilir, bunu yapabilir dediğim işlemleri, yaptığı metotları, döndürdüğü parametreleri, metotların adları gibi. Ee, ve bir de ilişkiler var. Aslında biz bu ilişki kavramını biliyoruz. Nereden? İşte E R P'deki ürün ağacında biz e, bir, bir ilişki gördük. Şu, e, bizim burada bahsedeceğimiz iç, içerme ilişkisine sahip olan bu televizyonun bileşenlerini gösteren şey aslında bir e, klasik karar ağacıyla çok benzer. E, tek farkı şurada gördüğümüz bu paralel kenar ve burada yıldız, nokta nokta, birden çoğa demek gibi. Bu ilişkiler hakkında konuşacağız. İlişki, yani şunlar hakkında daha konuşacağız. Onlara da çok kafamızı takmamamız lazım. Fakat burada şunu diyor: bir televizyon, bir ekran, bir kumanda ve birçok devreden oluşur. Bir kumanda, iki pil, bir tuş takımı, bir ışık lambasından oluşur. Bu üçü olmadan bir televizyon olmaz. Bu üç bileşen olmadan bir televizyon olmaz gibi. Yani şöyle daha gösterebilirim.
Oluşum e, örnek şöyle bire bir. İçinin boş veya dolu olması da e, bir şeyleri ifade ediyor. Bağlantı ilişkisi var. Sınıflar arası türetme, genelleme ilişkileri var. Bunların detaylarına girmeyeceğiz çok fazla. Biz bunları, çünkü bizim hedefimiz bu derste bir U M L şeması çizmek ve programlamaya başlamak değil. Bizim bu dersteki hedefimiz bu, bu bakış açısına sahip olabilmek, bir giriş yapmak, bunun nasıl, nasıl bakıldığına bir adım atmış olmak olduğu için burada bunları konuşuyoruz. Buraya yine de ben hepsini koydum. Burada bir işte okul, bölüm, öğrenci, ders, öğretim üyesi arasında bir ilişki şeması var internette. Bunu koydum buraya. Her öğretim üyesi sıfır ya da daha fazla sayıda ders vermektedir. Buradaki ilişkilerin anlamı. Her ders bir veya daha çok bölüm tarafından açılır vesaire diye. Bunları okumanızı istiyorum. Ee, diyagramlar vesaire bir dakika. Bunlar da U M L şemaları. Oraya bir geri döneyim. U M L şemaları. Burada e, bu öbür U M L şemalarına şöyle bir bakmadan önce e, bir kullanım senaryosu nedir? Kullanım senaryosu ile ilgili e, konuşmak istiyorum. E, bunun için e, akış şemalarını ve veya senaryoları vesaireleri buradan, hatta kullanım senaryosu falan da bulabiliriz belki. İçin internette bir, bir, birçok flow chart, chart diye açılan e, bu tarz şeyler var. Web siteleri var. Ücretsiz kayıt olup kendi e, haritalarınızı vesaireyi çizebiliyorsunuz. Ben şimdi bir tane boş oluşturacağım. Blank oluşturacağım. Çünkü üzerine böyle istediğim gibi e, karalamak istiyorum. E, şimdi bir genelde yapılan örnek, genelde yapılan örnek şu. Şöyle. E, bir e, restorandaki e, kullanım senaryosunu çizmek, use case diyagramını çizmek. Bir restorandaki müşterinin, müşterinin satın almasının vesaire yemek yemesinin kullanım senaryosunu çizmek diye düşünelim. Burada e, çöp adamları nasıl çizeceğim? Şöyle, şunu da çizeyim. Burada e, ilk olarak bir garson garson var. Çizemedim.
Heh. Şimdi alabildim. Şu bir kullanıcı olsun, çöp adam. Tamam. Şöyle olsun şimdilik. Tamam. Bu bizim sürüklemem gerekiyormuş. Bu bizim kasada dur- duran kasiyerimiz olsun. Ya da garson olsun. Kasiyer garson olsun. Garsona ödeyelim. Basitleştirelim ayrı ayrı tekrar kasiyer vesaire uğraşmayalım. Tamam. Şu ikisini aldım. Bu da bir de burada bir yemek yemeye gelen müşteri var. Rolleri tanımlıyorum öncelikle. Neydi? Önce müşteri. Rolleri belirliyorum. Bir de tabii bunu önce bir listelemek lazım çizmeden önce. Neyin ne olduğunu. Ee, bir de ahçı olsun. Kasiyeri de çizelim bu tarafa. Ahçı. Ve bir de buraya kasiyeri çizelim. Kasiyer olsun. Ee, şimdi burada yapacağımız işlemleri de listeleyelim. Bunun içerisine ayrıca tekstler içine ee, ne işlem var? İşte sipariş verme. Sipariş verecek. Şöyle yapayım. Sipariş verecek. İşte sipariş verme alma işlemi. Sonra ne yapacak? Yemek yiyecek. Yemek yeme. Sonra başka ne işlem var? Restorana geldi. Yemek yeme ya da yemek. Yeme diyeyim. Yeme içme diyeyim. Başka ne işlem var? Siparişlerinde. Kal, ondan sonra para ödeyecek. Buraya eğer internetten alışveriş, online alışveriş, işte parayla ilgili alınmış satın aldıktan sonra gidip oturup yiyorsak o zaman burada para ödeme olmayacak. Ya da bu internet sürecini de kapsıyorsa bunu online olduğu için buraya ona göre kullanıcılar ve ona göre bir sistem ekleyeceğiz. Dolayısıyla para ödeyecek başka ne işlem var bu rollere ait? Ne olabilir? Bir düşünün bakalım. Ahçı var burada. Ahçı ne yapar? Yemek pişirir, değil mi?
Arkaya attım onu. Bunları çerçevelediğimi farz edin hepsini. Yemek pişirme, hazırlama, yemek, içecek, hazırlama. Tamam. Ee, para ödeme. Tamam. Şimdi eksik bir şey kalmadı herhalde. Ee, kaldıysa da artık hani sonra ekleriz aslında. Başlangıçta karar vermek lazım. O zaman işlemleri yazdık, rolleri yazdık, sistemi çizdik. Şimdi ne olur? Müşteri içeriye girer ve e, garsona bir sipariş verir. Belki de garson sorar. O zaman onu öyle eklememiz gerekiyordu. Garsona sipariş verir. Sipariş verir. Garson siparişi alır. Şuraya verir yazmam lazım. Verir. Bu garson da siparişi alır. Bu ok, o okun üzerine de alır yazmam lazım. Başka bu sipariş verme işlemi böyle oklar biraz böyle çizildi. Artık düzeltmeye uğraşmıyorum. Başka sipariş verme işlemi buradaki diğer rollerle ilgili mi? Ahçı bir şey yapar mı? Yapmaz. Kasiyer bir şey yapar mı? Yapmaz. Bilmiyorum. Garson bir ahçıya sorayım ondan sonra siparişi alayım demez. Dolayısıyla bu sistemde böyle olsun tanımlaması. Şu alır verirlerde bu direkt giden aslında bu oklar direkt gidiyor. Alır verirlerde bu direkt giden bu okların